<laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir olay yaşandı daha demin. Ama şansıma videoda değildim. Öyle bir büyük kutu açayım dedim. İçinden Lou çıktı arkadaşlar. Ondan öncesinde kanalıma abone olup like atmayı sakın ha unutmayın. Bakın arkadaşlar. Daha yeni çıkarttım. Hiç bakmadım bile. Bakın yeni yazıyor. Lou'nun üstünde yeni yazıyor. Hiç şey bile yapmadım. Basmadım bile. Direkt videoyu açtım. Öylesine bir büyük kutu açtım. İçinden Lou çıktı arkadaşlar. İşte böyle bir şans. Böyle bir şans. Hemen bununla bir maç atmadan videoyu kapatmam. Hemen bir maç atalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ama arkadaşlar öylesine açtım kutuyu. İçinden Lou çıktı. Çok şaşırdım yani. Dedim ki kesin aksesuar çıktı. Ama şansıma ki Lou çıktı. Çok sevindim ya. Çok sevindim ya. Şu ultisine bakın arkadaşlar. Tokyo Drift. Herkes drift yapsın. Herkes drift. O Shelly'e ne oldu orada ya? Arkadaşlar büyük kutudan çıkarttım, yemin ederim ki. Yemin ederim ki büyük kutudan Lou çıkarttım. Şansa. Videoda değildim. Biliyorsunuz bundan önceki videolarımda bir sürü kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmaz diye kutuyu açtım, Lou çıktı arkadaşlar. Yani bu bal mıdır, şanssızlık mıdır videoda gelmemesi, ben anlayamadım. Şuna bakın ya. Oy. Arkadaşlar yeni çıkarttım bakın, daha yeni oynadım. Yalan yok, dolan yok. Yeni yaptım. Bakın hatta şuradaki büyük kutuyu açtım, yeni yaptım. Görevlerimi tamamlıyordum. Açayım dedim, çıktı. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.